Debate'e hoş geldiniz. Bugün e, Osmanlı tarihinin iki büyük padişahını, yani Fatih Sultan Mehmet ve Sultan ikinci. Abdülhamid'i e, oldukça sıra dışı bir olay ekseninde buluşturan hassas bir konuyu ele alacağız. Fatih Sultan Mehmet Han'ın kabrinin Sultan Abdülhamid döneminde açılması ve e, onarılması meselesi.
Evet, e, elimizdeki kaynak metin bu olayın başlangıcını, fitilini ateşleyen şeyi Sultan Abdülhamid'in gördüğü e, manevi içerikli bir rüyaya bağlıyor ve rüyanın ardından gelişen olaylar zincirini de merkezine alıyor.
Tam da bu noktada aslında tartışmamız şekilleniyor. Yani Sultan ikinci. Abdülhamid gibi tecrübeli e, bir hükümdarın ecdadının en mahrem mekanı sayılabilecek kabrine müdahale etmek gibi, yani gerçekten son derece nadir ve hassas bir kararı almasındaki temel itici güç neydi? Acaba bu kaynağımızın altını çizdiği gibi tamamen o manevi rüyanın ve ecdada duyulan e, derin saygının bir sonucu muydu? Yoksa bu kararın ardında hani rüyanın yanı sıra belki de göz ardı ettiğimiz başka tarihsel, yapısal veya hatta siyasi gerekçelerde yatıyor olabilir mi?
Ben bu tartışmada e, Sultan Abdülhamit'in bu eyleminin merkezinde asıl olarak gördüğü rüyanın o manevi etkisinin ve tabii ki Fatih Sultan Mehmet gibi ulu bir ecdada karşı beslediği o derin hürmet ve vefa duygusunun bulunduğunu savunacağım. Yani metnin işaret ettiği gibi bu manevi boyutun e, birincil motivasyon olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Benim yaklaşımım ise biraz daha eee, farklı olacak. Şimdi rüyanın bir faktör olduğunu elbette yadsımıyorum, kabul ediyorum. Ancak bu kadar önemli bir olayı sadece ve sadece manevi bir nedene indirgemek biraz eksik kalabilir diye düşünüyorum. Yani türbenin o dönemdeki fiziksel koşulları, belki zaten bilinen bazı yapısal sorunları ve tabii Sultan Abdülhamid'in devlet aklı dediğimiz o pragmatik yönetim anlayışı gibi daha somut unsurların da bu kararda e, en az rüya kadar, hatta belki daha da fazla etkili olmuş olabileceği ihtimalini değerlendirmek istiyorum. Eğer müsaade ederseniz kendi pozisyonumu biraz daha açmak isterim. Şimdi elimizdeki kaynak metnin anlatısı oldukça net. Olaylar dizisinin çok belirgin bir başlangıç noktası var. Her şey Sultan ikinci. Abdülhamid'in bir gece gördüğü manevi bir rüya ile başladı. Metne göre Fatih Sultan Mehmet rüyada bizzat belirerek kabrimde rahat değilim, bedenimi su basıyor şeklinde bir, evet bir şikayette bulunuyor. Bu hani sıradan bir düş yorumunun çok ötesinde doğrudan bir manevi ikaz niteliği taşıyor bence. Sultan Abdülhamid'in bu rüyayı e, son derece ciddiye alması, yani onu basit bir rüya olarak görmeyip hemen hem de en güvendiği isimlerden oluşan bir komisyonu gizlice görevlendirmesi, bu onun manevi mesajlara, ecdadının ruhaniyetine ve tabii ki hatırasına nedenle büyük bir ehemmiyet verdiğinin çok açık bir göstergesi.
Metin, ayrıca yapılan tüm inceleme ve onarım çalışmalarının gece vakti büyük bir gizlilik ve azami saygı çerçevesinde yürütüldüğünü özellikle vurguluyor.
Hı hı.
Bu durum, olayın herhangi bir siyasi gösterişten uzak, tamamen samimi bir manevi endişe ve hürmet güdüsüyle ele alındığını kanıtlar nitelikte. Daha da önemlisi şu, komisyonun yaptığı incelemeler sonucunda türbenin alt katmanlarından gerçekten de su sızdığının fiziksel olarak tespit edilmesi. Metin bunu rüyanın işaret ettiği tehlikenin gerçek olduğunun anlaşılması şeklinde ifade ediyor. Yani ne oluyor? Somut bulgu, manevi uyarının bir teyidi, bir doğrulaması olarak sunuluyor. İşte tüm bu nedenlerle kaynağın vardığı sonuç bana oldukça tutarlı görünüyor. Bu olay, Sultan Abdülhamit'in köklerine ve manevi değerlere derinden bağlı bir padişah olduğunun en somut delillerinden biridir ve dolayısıyla birincil motivasyonun manevi olduğu açıktır.
Söylediklerinizi dikkatle dinledim ve evet, metnin anlatısının rüyayı olayların merkezine yerleştirdiği konusunda sizinle hemfikirim. Rüyanın sultan üzerindeki etkisini de kesinlikle küçümsemiyorum. Ancak e, tarihsel olayları, özellikle de devlet başkanlarının aldığı bu tür kritik kararları analiz ederken, genellikle tek bir nedene saplanıp kalmak yerine farklı etkenlerin karmaşık bir etkileşim içinde olabileceğini göz önünde bulundurmanın daha e, sağlıklı bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Şimdi metne tekrar bir bakalım. Komisyonun dikkatli incelemeler neticesinde türbenin alt katlarına yakın bir bölgeden su sızdığını fiziksel olarak tespit ettiğini söylüyor.
Evet.
Şimdi bu durum, yani bu su sızıntısı rüyadan tamamen bağımsız olarak da zaten mevcut olan, belki de zamanla gelişmiş ciddi bir yapısal sorun olamaz mı? Yani hatta belki de türbenin genel durumu veya bu sızıntı ihtimali hakkında daha önceden işte Vakıflar İdaresi'nden veya başka kanallardan saraya ulaşmış bazı endişeler, gözlemler veya belki raporlar mevcuttu, kim bilir. Eğer durum buysa, rüya zaten yapılması gereken ancak Fatih gibi, yani İslam dünyası ve Osmanlı tarihi için muazzam bir sembolik değeri olan bir padişahın kabrine müdahale etmenin getireceği o manevi sorumluluk ve belki de çekinceler nedeniyle ertelenmiş bir onarım için gerekli olan o son manevi itkiyi, o meşruiyet zeminini sağlamış olabilir pekala. Bir diğer önemli noktada metinde geçen şu ifade. Sultan Abdülhamid'in manevi bir mesajı devlet aklıyla birleştirdiği. İşte bu devlet aklı vurgusu bence çok kritik. Yani devletin yüksek menfaatlerini, uzun vadeli çıkarlarını ve siyasi gereklilikleri gözeten pragmatik yönetim anlayışı.
Ecdadının, özellikle de İstanbul'un fatihi ve imparatorluğun gerçek kurucusu sayılan bir figürün kabrine sahip çıkmak, onu korumak, aynı zamanda Sultan Abdülhamit'in kendi iktidarının köklerini sağlamlaştıran, Osmanlı Hanedanı'nın devamlılığını ve gücünü vurgulayan, meşruiyetini hem içeride hem dışarıda pekiştiren güçlü bir sembolik eylem olarak da okunabilir. Rüya anlatısıysa böylesine hassas bir müdahaleyi hem döneminin insanlarına hem de tarihi açıklamak için son derece etkili ve manevi bir kılıf sunuyor. İşte bu açıdan bakıldığında rüya olayın gerçek tetikleyicisi mi, yoksa zaten mevcut bir ihtiyaca veya siyasi bir amaca hizmet eden onarımın manevi gerekçesi mi sorusu meşruiyet kazanıyor sanki. Son olarak komisyonun temel görevinin su sızıntısının kaynağını bulmak ve onarımı gerçekleştirmek olarak tanımlanması da dikkat çekici. Bu odak noktasının rüyanın o metafiziksel boyutundan çok somut bir mühendislik probleminin çözümüne yönelik olduğunu da düşündürebilir bence.
Bu bakış açınızı anlıyorum fakat izin verirseniz farklı bir perspektif sunayım. Şimdi metnin kurgusuna tekrar baktığımızda olayların sıralaması ve vurgusu oldukça net görünüyor bence. Her şey rüya ile başladı ifadesi basit bir giriş cümlesi değil, olayın başlangıç noktasını kesin bir dille işaret ediyor. Sultanın rüyayı görür görmez, yani hiç tereddüt etmeden ve vakit kaybetmeden harekete geçmesi, o komisyonu toplaması, rüyanın birincil derecede tetikleyici güç olduğunu gösteriyor. Fiziksel sorunun, yani o su sızıntısının sonradan yapılan incelemeler neticesinde keşfedilmesi, metnin anlatı mantığı içinde rüyanın doğrulanması, teyit edilmesi olarak sunuluyor. Yani şöyle bir durum yok. Önce bir sorun vardı da sonra bu soruna uygun bir rüya görüldü veya rüya buna uyduruldu gibi bir ima kesinlikle yok metinde. Tam tersine eğer o rüya görülmeseydi belki de o hassas inceleme o kritik anda yapılmayacak, sorun fark edilmeyecek veya çok daha geç fark edilecekti. Operasyonun yürütülüş biçimi de önemli, yani büyük bir gizlilik içinde ve gece vakti yapılması.
Evet, gizlilik önemli bir nokta.
Kesinlikle. Eğer amaç öncelikle siyasi bir mesaj vermek, hani Fatih üzerinden bir güç gösterisi yapmak olsaydı, daha aleni, daha törensel bir yol izlenebilirdi. Bu gizlilik ilkesi, meselenin başlangıçta sultanın derin kişisel, manevi bir endişesinden ve tabii ki Fatih Sultan Mehmet'e duyduğu o ölçülemez hürmetten kaynaklandığını kuvvetle destekliyor bence. Yani önceden bilinen ve aciliyet kesbetmiş bir yapısal sorun olsaydı ve amaç sadece teknik bir onarım olsaydı, olayın bu kadar güçlü bir manevi çerçeveye oturtulmasına, rüya motifinin bu kadar ön plana çıkarılmasına belki de gerek kalmazdı diye düşünüyorum.
Ben meseleye biraz daha farklı yaklaşıyorum açıkçası. Tarihsel olayların, özellikle de böylesine manevi ve sembolik ağırlığı olan konuların anlatılarının nasıl kurgulandığı, yani hangi unsurların öne çıkarılıp hangilerinin geri planda bırakıldığı her zaman önemlidir.
Rüya gerçekten yaşanmış olabilir, sultanı derinden etkilemiş olabilir, buna hiçbir itirazım yok. Sultan Abdülhamit'in dindar kişiliği zaten biliniyor, ancak bir olayın yaşanması başka bir şeydir, o olayın tarihsel anlatıdaki merkeziyet derecesi ve ona atfedilen öncelik ee, başka bir şey. Yani rüyanın önemi ve etkisi belki de olayın sonrasında yapılan bu sıra dışı ve hassas müdahaleyi meşrulaştırmak, anlamlandırmak ve Fatih gibi neredeyse dokunulmaz kabul edilen bir figürün kabrine yapılan müdahaleyi haklı çıkarmak için daha fazla vurgulanmış olabilir. Ortada reddedilemez somut bir fiziksel sorun var. Türbenin alt katmanlarından sızan su. Bu, yani yapının statiği ve kutsal emanetler için potansiyel bir tehdit oluşturuyor. Bu tehdidi bertaraf etme ihtiyacının rüya motifiyle birleştirilmesi hem olaya manevi bir derinlik katmış hem de Fatih'in kabrine dokunma gibi son derece hassas bir eyleme karşı oluşabilecek muhtemel tereddütleri, eleştirileri ya yanlış anlamaları bertaraf etmeyi kolaylaştırmış olabilir. Belki de türbenin durumuyla ilgili dediğim gibi vakıflardan veya türbedarlardan sultana daha önceden ulaşmış bazı endişe notları, gayri resmi raporlar vardı. Rüya, bu zaten var olan endişeyi veya bilgiyi teyit eden, süreci hızlandıran ve en önemlisi müdahaleye karşı konulmaz bir manevi meşruiyet sağlayan bir unsur olarak işlev görmüş olabilir. Tekrar şu devlet aklı ifadesine dönecek olursak, mevcut bir yapısal sorunu böylesine güçlü bir manevi gerekçeyle çözmek tam da tecrübeli bir yöneticinin başvurabileceği pragmatik bir yöntem olabilir yani.
Söylediklerinizde haklılık payı olabilir. Ancak fiziksel kanıtın yorumlanması konusunda biraz farklı düşünüyorum. Metin, komisyonun yaptığı dikkatli incelemeler neticesinde su sızıntısının bulunduğunu belirtiyor, evet. Fakat bu incelemelerin neden yapıldığı sorusu kritik. Metin bu konuda son derece açık. İncelemeler sultanın emri üzerine ve rüyanın hemen ardından başlatılıyor. Dolayısıyla fiziksel kanıt arayışı ve tespiti doğrudan doğruya manevi uyarının bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Olayların akış sırası metinde çok net bir şekilde kurulmuş. Rüya, padişah emri, komisyonun kurulması, gizli inceleme, fiziksel sorunun tespiti, teknik onarım. Yani eğer bu önceden bilinen ve zaten endişe yaratan kronik bir sorun olsaydı, metinin bunu farklı bir şekilde ifade etmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Örneğin, zaten bilinen bir sorunun ciddiyetinin anlaşılması üzerine harekete geçildi veya daha önceki raporların teyit edilmesiyle onarıma karar verildi gibi bir dil kullanılırdı muhtemelen. Ancak metin, keşfin bizzat rüyanın tetiklemesiyle gerçekleştiğini ima ediyor gibi.
Onarım çalışmalarının kendisinin, yani suyun tahliye edilmesi, sızıntı kaynağının bulunup kapatılması, zeminin izolasyonu vesaire tamamen teknik işlemler olması ise son derece doğal. Manevi bir uyarıya verilen cevap pekala somut, teknik bir çözüm gerektirebilir. Bu durum başlangıçtaki motivasyonun manevi olduğu gerçeğini değiştirmez bence.
Kusura bakmayın ama bu yoruma tam olarak katılamıyorum. Metnin dikkatli incelemeler neticesinde demesi bana göre basit bir gözlemle değil, hani araştırılarak, üzerinde çalışılarak bir problemin tespit edildiğini gösteriyor. Bu da problemin zaten orada olduğunu, sadece ortaya çıkarılmayı beklediğini düşündürüyor. Rüya bu araştırmanın yapılması için bir vesile, bir başlangıç noktası. Belki de son bir teyit işlevi görmüş olabilir. Evet, bunu kabul edebilirim. Ancak problemin kendisi, yani türbeye su sızması tamamen fiziksel, somut bir gerçeklik. Ve yapılan müdahale de metnin detaylandırdığı gibi suyun boşaltılması, kaynağın tamir edilmesi, zeminin kurşunla kaplanarak izole edilmesi gibi tamamen mühendislik ve inşaat faaliyetleri. Yani rüyanın manevi uyarısı ne kadar güçlü ve samimi olursa olsun, bulunan çözüm ve uygulanan yöntemler tamamen dünyevi ve tekniktir. Bu durum en azından onarım sürecinin pratik ve teknik zorunluluklar tarafından şekillendirildiğini gösteriyor. Belki rüya başlangıçtaki kıvılcımdı. Ancak yangını söndüren şey suyun kendisi değil, mühendislerin yaptığı o somut müdahale oldu. Bu açıdan bakıldığında fiziksel gerekliliğin rolünü küçümsemek doğru olmaz diye düşünüyorum.
Bu argüman bana pek ikna edici gelmiyor açıkçası. Sebebini açıklayayım. Sultan ikinci. Abdülhamit'in kişiliğini, inanç dünyasını ve içinde bulunduğu dönemin o atmosferini göz ardı edemeyiz. Metin bize çok önemli bir anahtar veriyor. Sultanın köklerine ve manevi değerlere derinden bağlı olduğu gerçeği. Bu onun karakterinin temel taşlarından biri olarak sunuluyor. Şimdi böyle bir padişah için Osmanlı Devleti'nin kurucusu, İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet gibi bir ecdadın rüyada gelip yardım istemesi, bu sıradan bir olay değil, bu ilahi bir işarettir onun gözünde. Bu, her türlü teknik rapordan, her türlü bürokratik endişeden çok daha üstün bir anlam taşır. Onun için bu, öncelikle kişisel bir vefa borcu, dini bir sorumluluk ve manevi bir imtihandır. Kararın alınmasındaki ve özellikle uygulamanın büyük bir gizlilik ve adeta kutsal bir emanete dokunurcasına bir hassasiyetle yürütülmesi de bunun hesaplı bir politik manevradan ziyade derin bir kişisel inanç ve ecdada duyulan o sonsuz saygının bir eylemi olduğunu kanıtlıyor. Evet, Sultan aynı zamanda bir devlet adamıydı ve devlet aklı elbette kararlarında rol oynuyordu. Ancak bu özel olayda metnin de işaret ettiği gibi manevi motivasyonun ağır bastığını, birincil etken olduğunu düşünüyorum.
Ve ecdadına büyük saygı duyduğu tartışılmaz bir tarihi gerçektir. Bunu kimse inkar edemez, doğru.
Ancak aynı zamanda otuz üç yıl gibi son derece uzun ve çalkantılı bir dönemde imparatorluğu yönetmiş, sayısız badire atlatmış, son derece tecrübeli, pragmatik ve siyasi zekası yüksek bir devlet adamıydı. Metindeki o devlet aklı ifadesini tekrar ve tekrar vurgulamak durumundayım.
Hı hı.
Çünkü bu ifade olayın sadece manevi boyutuyla açıklanamayacağını ima ediyor bana göre. Fatih Sultan Mehmet gibi Osmanlı Devleti'nin kurucu mitosunun merkezinde yer alan İstanbul'un Fatihi kimliğiyle hem İslam dünyasında hem de Batı'da büyük bir saygınlığa sahip olan bir sembolle manevi bir bağ kurmak, onun kabrine sahip çıkmak, onu korumak, Sultan Abdülhamid'in kendi iktidarı açısından da son derece önemliydi. Bu eylem, onun sadece dindar bir Müslüman olmadığını, aynı zamanda köklerine, tarihine, imparatorluğun kurucu değerlerine sahip çıkan güçlü ve meşru bir lider olduğu mesajını hem içeriye hem dışarıya veriyordu. Özellikle imparatorluğun toprak kaybıları yaşadığı, iç ve dış tehditlerin arttığı, meşruiyet tartışmalarının alevlendiği bir dönemde bu tür sembolik eylemlerin politik yankısı ve halk nezdindeki psikolojik karşılığı büyüktür. Hatta Abdülhamit'in panislamist politikaları ve halifelik sıfatını ön plana çıkarma çabaları düşünüldüğünde, İslam dünyası içinde önemli bir figür olan Fatih'in kabrine gösterilen bu özen, bu politikalarla da örtüşebilir. Dolayısıyla ben burada saf bir manevi güdüden ziyade manevi inanç ile siyasi aklın, dindarlık ile devlet adamlığı pragmatizminin girift bir birleşimini görüyorum. Metnin son cümlesi de aslında bu ikiliye işaret ediyor gibi geldi bana. Onun yalnızca bir siyasi lider değil, aynı zamanda köklerine ve manevi değerlere derinden bağlı bir padişah olduğunun ifadesi, her iki yönün de siyasi liderlik ve manevi bağlılık birlikte var olduğunu kabul ediyor. Belki de hangisinin daha baskın olduğunu kesin olarak ayırt etmek zordur. Ancak olayı sadece manevi nedene indirgemek, resmin bütününü görmemizi engeller kanaatindeyim.
Toparlayacak olursam, ee, elimizdeki kaynak metin, Fatih Sultan Mehmet'in kabrinin onarılmasına yol açan sürecin başlangıç noktasını ve ana motivasyonunu Sultan ikinci. Abdülhamit'in gördüğü o manevi rüyaya ve bu rüyaya atfettiği derin anlama bağlamaktadır. Metne göre sultanın ecdadına karşı hissettiği derin sorumluluk ve manevi uyarılara gösterdiği hassasiyet bu olağanüstü kararın alınmasında belirleyici rol oynamıştır.
Sonradan tespit edilen fiziksel sorun ve yapılan teknik onarım ise bu birincil manevi motivasyonun somut bir neticesi olarak değerlendirilmelidir. Kaynağımızın bize sunduğu çerçeve budur ve sultanın manevi yönünü güçlü bir şekilde vurgulamaktadır.
Evet, metnin rüya anlatısını ve Sultan Abdülhamid'in manevi duyarlılığını ön plana çıkardığı konusunda hemfikiriz. Ancak olayı biraz daha geniş bir bağlama oturttuğumuzda, türbede zaten var olan ve dikkatli incelemelerle tespit edilen somut bir fiziksel sorunun, yani o su sızıntısının mevcudiyeti ve bir hükümdarın, özellikle de Sultan Abdülhamid gibi tecrübeli bir yöneticinin kararlarında her zaman etkili olan devlet aklı faktörü, yani siyasi ve pragmatik düşünceler göz ardı edilemez. Bu çerçevede rüyanın belki de zaten farkında olunan veya en azından endişe duyulan bir yapısal sorunun giderilmesi için gereken manevi meşruiyeti sağlayan, süreci hızlandıran ve bu hassas müdahalenin kamuoyuna ve tarihe açıklanmasını kolaylaştıran kritik bir unsur işlevi gördüğünü düşünmek de oldukça makul görünmektedir. Dolayısıyla olayın tek bir nedene indirgenemeyecek kadar çok katmanlı olduğunu ve farklı motivasyonların bir arada rol oynamış olabileceğini düşünüyorum.
Şu bir gerçek ki, üzerinde konuştuğumuz bu hadise, Osmanlı tarihinde inanç dünyası, ecdada saygı geleneği, tarihsel mirasın korunması sorumluluğu ve devlet yönetimi pratiklerinin ne kadar iç içe geçebildiğini gösteren son derece dikkat çekici ve üzerinde düşünmeye değer bir örnektir. Hangi açıdan bakarsak bakalım, olay hem Fatih Sultan Mehmet gibi bir kurucu figüre duyulan o derin ve sarsılmaz hürmeti, hem de Sultan ikinci. Abdülhamid'in kendi köklerine, tarihine ve manevi değerlere verdiği önemi açıkça ortaya koymaktadır.
Kesinlikle katılıyorum. Elimizdeki kaynak metin anlatısında rüya motifine belirgin bir ağırlık vermiş olsa da, tarihsel olayları, özellikle de bu tür hassas ve çok boyutlu vakaları yorumlarken, farklı motivasyonların, yapısal zorunlulukların, siyasi bağlamların ve kişisel inançların karmaşık etkileşimini göz önünde bulundurmak, konuyu daha derinlemesine ve bütüncül bir şekilde anlamamızı sağlar. Bu özel olay, Fatih ve Abdülhamit gibi iki önemli figürü birleştirmesiyle şüphesiz üzerinde daha fazla düşünülebilecek, tartışılabilecek ve araştırılabilecek zenginlikte bir tarihsel kesit sunmaktadır.